Aa, hoş geldin Hasibe teyze.
Ne? Yalancı. Seni sinsi. Fettan!
Ne oluyor ya?
Onu sen vereceğim. Kız, sen Ali'ye başka, Mavi'ye başka mı konuşuyorsun ha? Doğruyu anlat. Diyorsam senin o saçlarını tek tek yolu veririm de hiç erinmeme.
Sen kızınla damadın arası bozuldu diye niye bana saldırıyorsun? Hem ben gittim Mavi'yle konuştum, her şeyi anlattım. Daha ne yapayım?
Lan! Kızıma kocanla sevgiliyiz demişsin ya. Ha? Bak, şu an bile vallahi düşündüğümde cinlerim tepeme çıkıyor.
Yo, ben öyle bir şey demedim.
Kızım, İnsanlar böyle böyle cinnet geçirip de katil oluyor. Sen biliyor musun? Vallahi billahi. Şimdi senin burada emeğini sıkıveririm ama kendimi zapt ediyorum. İşin doğrusunu anlat bana. Yoksa vallahi billahi elimden bir kaza çıkacak. Anlat.
İnanamıyorum ya. Ben Ali Bey'e ne anlattıysam Mavi'ye de aynısını anlattım. Hatta gittim özür diledim. Ama ikna olmuyor yani.
Yani şimdi sen kızıma kocanla sevgiliyik falan demedim diyorsun ha.
Yemin ederim demedim Hasibe teyze. Ali Bey benim abim gibi. Mavi de kardeşim. Niye sevgili izleyeyim ya? Ruh hastası mıyım ben?
Aferin benim kızıma. Hı. Sinem, ben bu işin peşini bırakmam. Doğruları konuşacağım, he mi? Eğer yalan dediğini anlarsam, Barnaklarımı koruyor mu? Aa, bu barnaklarla o gözlerini yuvalarından alırım. Anladın mı? Anladın mı?
Anladım.
E güzel.